Kazanacağım değil mi Alp böyle yaptım?
Tabii. <clears throat> Aurası var onun.
Afiyet olsun, bana da söyle.
Bazıları unuttu kanka. 2 saattir gelecek diye bekliyordum.
Beni de unuttular kanka. Ne koyayım?
Yok bana söyleyeceğiz falan dediler. Ben dedim ne zaman geliyor? Aa unuttuk gel kol geldi.
Ha, bana söyleyeceğiz de demediler.
Neyse. Neyse.
Bana söylemediler de ben ama olsun abi.
Deliği tutturamamışız değil mi?
Ih lan bilo.
Ya tuttursan da
Yüksek cilo.
Allahu Ekber.
Aa, Kerem abi.
hayatın kurtuldu Kerem. Oradan yazardı 3 tane daha.
Açık ara birinciyim vay be.
Bilo şu arabadan sigaramı getir hele.
Ranked girilmiyor aynen.
Nerede ki abi araba?
Allah Allah. <laughs> Aynısını yapıyorum değil mi? Ih lan bilo. Yüksek ciro.
Aa!
O ne lan?
Abi
Nehire mi uçtu biri buzdolu?
her insanın vurduğu gibi vurdum. Neden böyle oldu? Allah kahretmesin ya.
Tower Unite'a hoş geldiniz.
Oy.
İyi.
Zaten 2 mi? Ha 2 vuranlar var tamam.
İki vurulur abi.
Ben burada 38 vuracağım. Hazır olun. Sanırım ona ben şimdi atayım çıkayım abi oyundan. Nasıl fikir?
Bakayım.
Aa, hiç anlamam.
Bence şansın dene ya Kerem.
Ya abi daha Erkut falan var ya. Tabii canım.
Erkut falan diyor ya böyle.
Kerem abi sen öyle düşünme. Oyunda 7 saatim var abi.
Kerem burada da 6 vurmazsın ama amına.
Burada 6 vuruyorsan
7 vuracağım o zaman.
7 de hiç vurmazsın bu arada.
8 vur abi o zaman.
Ya gördün.
nasıl böyle olabiliyor Kerem?
8 vurursun Kerem, kötüsün sen.
Abi hiç bilmiyorum nasıl böyle oluyor.
Abi
Oyun
Ya Dota oynayan adamsın, ben yakıştıramıyorum sana açıkçası ya.
abi oyun oynayamıyorum.
nasıl ya? Nasıl ya?
Oyun. Oyun oynamaya vaktim yok. Anasını.
Kerem sen top oynayabiliyor musun?
Oynuyorum.
Bunu niye oynayamıyorsun?
Topa da vaktin yok.
Ne alaka futbolla bu?
Ha, Dota çok alakalıydı.
Futbol futbol Dota da alakasız.
Bu mu alakasız amına koyayım? <laughs>
Futbol zaten kaç yıldır oynayamıyorum. 2 yıldır ayağıma top değmiyor.
Arkadaşlar şu vuruşları yapın işte.
Şöyle bu arada.
Püh.
Püh.
Ya burada acayip basit tek atmak
Aa bak. Nereye gittim lan ben?
Ana!
da.
Tek atma yerinden de. Neyse ya.
Kim olan arkamda? Benim arkamda biri var. İnanılmaz bir şey.
Abi ben bir şeyler uçuyorum bir yerlere.
Çak oradan Kerem. Helal lan sana.
Allah!
<laughs>
Kerem chatte tebrik ediyor.
Oğlum Mesko ile ikiniz kötü oynama konusunda yarışıyorsunuz şu anda.
Dedim de ben de yavaş attım amına.
<laughs>
Abi ben bu oyunu bilmiyorum.
Bak bak bak.
7 saatim falan <laughs> var.
Benim de öyle oğlum.
Oğlum eğimin var, yenersin. Kerem'in 100 lirasını alacağım.
Oğlum izlemedin mi bizim yayınları Mesko?
Abi izledim de.
Cantu abinin bir tane vuruşu var, onu izledin mi?
Onu izlemeyen yok ki
Modlar atın klibi.
Çikolata
Atın modları.
dünyada.
boru mu?
Ya ona o kadar bahsetmeye gerek yok canım. Biri...
O kadar. Ama chat'e yine alsınlar abi klibi değil mi?
Ama izlenmediyse atayım ben.
O kadar bahsetmeye gerek var mı? Alp sen burada yapmıştın lan bir şey.
Burada bu arada full.
Alp bir kere yapmıştın lan.
Kanka çok zor ya.
Aa! Çözdüm.
Evet tekten karşıya geçmiştim de bir daha zor gibi.
Çözdüm, çözdüm, çözdüm.
Ya.
Hadi lan.
Herkes denediyse sakin.
Püh.
Hadi be.
Ya ben şimdi buradan ne yapayım ya?
Hayır.
Hayır olamaz asla.
Çok ince bir hareket deneyeceğim ama çok zor tabii.
Neden?
Şöyle.
Allah kahretsin.
Bak şu şekil olur o iş.
Oradan vallahi
Çat.
şu durumda Kerem'in 100 lirasını alıyoruz.
Herkesle aynı vurdum.
Of.
Oy oy oy.
Yayın başlığı bir tık anlamlı olmuş. Ne yazıyor kanka ben bilmiyorum. Değiştiriyor bizim çocuklar.
<laughs>
Ne yazıyor?
Ne değil be.
<laughs> Başlık çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. Başlık iyiymiş, ben de bak.
Ne bakacağım ya.
Kerem söyle başlığı.
Ekiple delikten deliğe golf işareti.
<laughs> Golf işareti de koymuş şaka.
Abi inanılmaz bir şey öğrendim çünkü Windows noktaya basınca emoji şeyi çıkıyormuş. Ben bunu geçen gün öğrendim, aydınlandım.
Emoji PD'yi göstermiştim ben sana galiba.
F13'e basınca da çıkıyor ki.
Evet abi. Evet, evet.
F13'e basınca da çıkıyor.
Burada full vurunca karşıya uçuyor.
Aynen.
Lan hayır dinlemeyin. Full vurmayın.
Ne kadar vuracağız Alp abi?
Ben bir denedim.
Allah'ım.
Full vur lan. Ben sana kıyamam.
Kerem'le Diren
Full vuracağım. Full.
Ben dink deniyordum, ondan oldu.
nasıl yapamadınız ya?
Ben başlangıca döndüm. Bakın nasıl hareket.
Nasıl başlangıca döndün?
Nereye gidiyorsun oğlum sen?
Full vurmamış. <laughs>
<laughs> Abi başlangıca döndüm.
Gerçekten başlangıca döndüm. Bak şuradan tam deliğin içine giriyorum direkt. Deliği.
Kanka full'ün bir tık altı. E'nin sonu. İyi geçtim ben.
Ne var senin altında ya? Bir şey var.
E'nin sonu asla değil lan bu.
Abi bende gaz maskesi var.
Altında yeşil. Ha tamam. Oğlum çok berbat oynuyormuşsun ya.
Evet.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Aynı evde yaşıyoruz yani. Şaşırıyorum şu an.
Aynı evde yaşıyoruz da abi. Yüz yüz. Oyun bilgisayara bakamıyorum.
Ya Allah Allah.
Oyun yeteneğimi kaybettim.
O kadar da değil sanki be.
Sana Alp'in kanından verelim. İyi oyuncu kanı.
Olabilir bak. Alp kan grubun ne kardeşim?
Hı. BRH negatif.
İyi oyuncu.
Gamer RH negatif.
RH.
G RH.
<laughs>
RGB abi.
Ne kadar yalandan güldü ya.
Hayır lan hayır ya hayır ya. Ben Alp
Alp'in
Ne kadar yalan.
TV'yim lan.
kanı kırmızı değil, RGB kanka.
Alp kötülerin gittiği yere gitti.
400 Alp.
Harbiden amına koyayım.
Bak deneysel geliyor.
Aa.
Ananı yiyeyim be. Çok attık. Alp abi seni yalnız bırakmam.
Onunu ovurdunu.
Kardeşim hoş geldin ya. Ben normalde böyle oynamazdım da.
Dur orada!
Sıkıntı oldu.
Alpçim. Aşkım geldim.
Canım. Hoş geldin. Ne haber?
<laughs>
Evde
Ben gene gideceğim. Ananı sikeyim, bana bir şeyler oldu.
geçen Eskişehir'den elektrik battaniye getirmiş miydik biz taşınırken ya?
Tamam.
Hayır abi.
Böyle oyunun başında konuşanları ben çok severim bu hayatta.
<laughs>
Yemek mi yiyorsun sen? Ağzın şapır diyor.
Evet, yemek yiyorum.
Afiyet olsun. Ne yiyorsun?
Yemek.
Cu. Cu tat.
Ne cu?
Tost.
Ne tostu?
Direkt tost yani. Böyle salamlı,
Ne
Ya ne olur geri gitme artık.
kaşarlı, salçalı tost.
Cu için hiç hazır değildim Kerem. Bir daha
Püh.
Evet tamam.
yapacağız. Bekle dur, soundpad'i açayım. <laughs>
<laughs> O sesi bana da at da var. Ben de bakayım abi.
Aa lan bir anda müzikle başladı.
Mesko sen ananı iyi mi dedin lan?
Ne abi?
Çok korktum ama.
Yok bir şey.
8 vurmuşum bakın rekor. Ha ben yalnız değilim. Mesko kardeşimsin.
Kerem abi oyun çok zor ha.
Zor da zor değil ya.
Mesko bir gün seninle baş başa çalışalım bunu.
Olur olur.
Tamam burada işte burası zor.
Bak burada tek atacağım.
Aynen kanka.
Oğlum Alp çöplüğe gitmiş en aşağıya. Çok kötü.
Burada düz şekilde full mü vuruyoruz?
Full.
Evet full vuruyorsun.
Ha.
Ananı
Mesko dalandırılma Mesko.
Ananı ya burada nasıl durdum amına koyayım ya.
Aaaa, görüşürüz ama.
Ben şimdi geleni gideni selamlayacağım amına koyayım.
Görüşürüz Kerem.
<laughs>
Geleni gideni selamlayacağım.
TKT'ye güvenim kalmamıştır.
Bir lan.
Mesko gel kardeşim.
Bak.
Ananı.
Aha.
Kötülere bak.
İnanılmaz ya. İkinciydim. Şimdi neydi belli olmayan bir sayıya düştüm ama.
2 vurarak.
Evet abi.
Üst tarafta ne çılgın kapışma var. Aşağıda bir kapışma olsa bari. Mesko biraz fazla vur lan.
<laughs>
Aha ben burada fark kapatıyorum.
Kapat bakayım abi nasıl kapatıyorsun. Of.
Ananı yiyeyim.
Ananı yiyorlar ye ye.
Afiyet olsun abi.
Cu.
Bu sefer de ben hazır değilim.
Aha.
Ay.
Bak şimdi öyle bir sıyırttıracağım ki. Hop!
Ay girmedi.
Tamam net.
Ya burada da 6 falan vuran var arkadaşlar, anlamıyorum.
Ya Kerem'in yanına düştüm ya.
Ya 5 vuran çok net tryhard yapıyordur ya.
Lanet olsun.
Bak o kadar net konuşuyorum.
Oğlum ben nasıl tryhard yapabilirim?
Bu doğru.
44 vurmuşum.
Bölüşebilirsiniz kendi aranızda 5'er abone falan istiyorsanız.
<laughs>
Nasıl ya? Abone abi.
Aa burada da bir taktiğim var yeni bak. Bak. Taktiğe bak. Nasıl?
Kimse beklemedi lan. Ya gerçekten taktiğim yok benim.
Niye bekleyelim? Öyle bir taktik yok ki burada kanka.
Ama böyle bir taktik. Böyle bir taktik de yokmuş ya.
Ben buradan sağ köşeye kanıttırırım herhalde ya. Bir kere tek atmış biri buradan da. En zorlardan biri bu herhalde.
4 vurdum ya.
Ben de 4 vurdum ya.
Özellikle içinden düştüm ya.
Ben de 4 vurdum.
Abi bu açık ara birincilik beni sıkıyor ya beni.
Cantu abiye bak, hata yapmıyor. Ne yapıyorsun ya?
Biraz bunaltıyor.
Aa bekle o zaman, geliyoruz.
Burada öyle bir sıkıntılı map var mıydı ya Diren abi?
Bilmiyorum ki. Parlara bak. 3.
Ya şöyle co-op bir şeye başlasak. Ne olabilir acaba güzel oyun?
Burada hangi deliğe giriyoruz burada?
Ne gibi?
Tasmacalı. Sağdakine.
Sağ tercih ediyorum. Sağ tercih ettim. Anasının amına gittim.
Bayağı.
Aynen aynen.
Harbiden anası ya, burada nasıl iki vuruşta bir delikten gidebiliyorum gerçekten.
<laughs> Sıkıntı yok abi, ben de aynısını yaptım. <laughs>
Anasını sikeyim, nereye düştük Mesko?
Herhalde buraya gidiyoruz abi.
Gel kardeşim, el ele gidelim biz ya. Aha. Hadi lan. Aa.
Ben buradan bir iki tane daha vururum.
Tek atarsın oradan canım.
Yo yo.
Aim'in yok yoksa.
Mesko.
Ya.
Helal.
Helal lan Mesko.
Kardeşim benim be. Beni yalnız bırakma.
Valo düzelmiş mi Valo?
Hemen kontrol ediyorum.
Eskiden map'in burası hiç iş getiriyordu. Artık getirmiyor.
Tabii canım, Valorant, CSGO hepsini oynayabiliyorsun Unlost Echo'da. Şu anki halinde de oynayabiliyorsun kanküm. Ama sıcı vurmuşuz totalde.
Kua.
Aa. Lan ya.
Serdar.
<laughs>
<laughs>
Aa. Yanlışlıkla vurdum.
Aa nereye gittin lan?
Aa, burada da boru.
En iyiler ortaya gider burada.
Bak şimdi bak. Hop.
Kötüler sağa sola gider.
Aynen öyle.
Evet, kötüymüşüm, onu öğrendim.
Haklı.
Vurdum lan. Yine iyiyim.
Alp hiç konuşmuyor, yemek yiyor çünkü. Bir de üstte değil ya. Çenesi kapanıyor otomatik. Başarısız olduğunda oyunlarda yani.
<clears throat> Yo. Ben diyorum ki ben bu oyun birinci olacağım.
<laughs> Nasıl? Bu inanç nereden geliyor Alp ya?
Neler diyorsun? I believe I can fly.
<laughs>
I believe I can touch. Nereye gidiyoruz şimdi şuradan? Hop.
Buradan artık yolun götürdüğü yere doğru abi.
Aa.
Yes!
Nasıl be?
Ananı sikeyim.
Ne oldu Alp?
<laughs>
Ya ulan tek at...
Alp neler oldu?
Neyse.
Yes. <laughs>
Şeye girdim de ben. Tek atma yerine.
Ama oradan çıkma.
Mesko.
Ya kanka benim zaten hayattaki şansım amına koyayım.
Oha Mesko.
O ne lan?
Mesko ne yapıyorsun oğlum orada?
Dedim bir yerde az vuracağım, yine hareketlere bak.
Playing to the Finish oynayacaktık biz.
O ne lan?
O da yine co-op 4 kişilik.
Aa evet.
Dün bir izleyici önermişti. Onu oynayalım ya kanka.
Evet dün önermiştim.
Ama kameraları falan ayarlamadık. Bir sonraki yayın mı?
<clears throat> Bak ben şimdi bak iyi dinle anlat, iyi dinle.
Hı.
Aa!
Ne yaptın lan Diren? Aa nereye gidiyor dayınlar? Aa hareketlere bak. Ananı avradını, ben de gideyim bari.
Bari biz de Kerem abi.
Aa.
Abi geri git. Bir an geri gideceğim sandım ama.
Helal lan bana.
Sen ne bir şeyler sayıklıyordun birinci olacağım falan diye de Alp.
Evet hala aynen devam ediyorum sözlerime.
İddiaya girelim seninle 1000 dolarına.
Lan 3 öndesin. Bırak ben kendi kafamı yaşayayım.
Ne gidiyor?
3 vurduk. Nasıl 3 vurdum?
8 kişilik tam bizlikmiş oğlum.
5 vurdum oğlum.
Hadi girdik.
Allah belasını vermesin bunun ya.
Bir anda geçmedik mi?
Kanka iniyor mu hemen oyun?
Kaç megabayt oyun? Ona göre indirelim altta.
Ya bir bakayım.
Anasını sikeyim ben böyle oyunun.
Yavaş vur Kerem.
Kerem abi yaparsa.
Anasını avradını sikeyim. Özür dilerim.
Oğlum ben burada Dragonlar kazandım lan Kerem. Düzgün oyna.
Düş artık. Tamam. Vallahi 3 lira oyun mu olur ya?
Alp peki bu bilgilerin ışığında niye düzgün oynaması gerekiyor?
Kanka bizim ekipte kötü oyuncu olamaz diyeceğim.
Diren, Kerem baksana kaç Gigolite oyun.
Özür dilerim.
Evet şu an bakıyorum abi.
Bu arada iyi oynamışsın, tebrik ederim seni. Diren gibi, Mesko gibi, Kerem gibi oyuncuların hepsini geçmişsin yani.
Abi bizim adam vurmamız lazım ya.
Yıllar abi.
Hayır,
Hayır lan.
Bana
Hayat adam vurmaktan mı ibaret?
oyuncu bak, oyuncu her oyunu iyi oynar. Yani Hearthstone'dur, Dota'dır,
Efendim abi. Ha.
Birazcık oynasam
Golf'tür.
Bana mı bir şey diyorsun ne şey yap?
oynarım abi ya.
Bu arada oyun...
Ben de bu arada çok azıcık oynasam oynarım.
Ya abi o zaman oynayın gelin karşıma. Ananı sikeyim buraya nasıl düştük? Bir saniye.
Harbiden oğlum ben de düştüm ya. Allah kahretmesin.
Buraya nasıl? Abi aynı yere düştüm.
Kerem ne oldu? Şov yapıyordum pezevenk.
Abi hala üstündeyim.
Oy!
Oo neler diyorsun?
Laflara bak.
Abi çok özür dilerim.
Uzam.
Zırlayayım dedi oha.
Bir odaya uzamdasın Kerem. Bir daha düşün.
<laughs> Oyun bu arada büyük ihtimalle 1.5
Benim birincilik GG.
Abi insanları ama fiziksel olarak tehdit etmeyin yani.
GB'ın altında.
İnternet ortamında herkes özgür olmalı. Ben o Kerem'e o yetkiyi...
Al işte internet
İnternet ortamında değiliz abi.
Yo ben ona katılmıyorum.
ortamındaki özgür.
Öyle sanaldan ana bacısı karşına gelince abi elliyim abi.
Nasıl internet ortamında değiliz?
Yok öyle.
Ana bacı sövmüyor. Hiçbir zaman birbirimize hiç öyle bir şey yapmadık yani.
Aynen öyle.
Bir tek bugün Diren
Ya
Öyle bir şey.
benim anneme
Hayır, internet
aramızda 10 yaş var.
küfür etti.
Altıma aldım seni falan.
ortamında özgür cümlesine katılmıyorum sadece.
Bu arada üçüncülüğe falan düşmüşsün.
Kerem.
Hala konuşabiliyorsun. Yani tostunu bitirsene sen ya.
Sorma ya. Evet ben bir tık şey oldum orada.
Çok zor.
Ya ceket.
Beni burada kasınca yenmeniz çok zor arkadaşlar bak. Turnuvayı hatırlayın.
Yes.
Çarlarla yaptığımız maçları hatırlayın oğlum. Destan yazdım.
Ha, ben birinciydim, ben bilmiyorum. Ben onu hatırlarım sadece. Değil mi lan Diro?
Vur.
Lan bilo.
Bak hayatta bir acele eden olmayın.
Oyun bu arada büyük ihtimalle 2 GB'ın altında abi.
Hop geri geldim.
Geri döndük ya.
Geri geldim, beni bekleyin. <laughs> Selamünaleyküm abi.
Allah'ım. Oh.
Aa!
Nereye düştüm ben? Nerede durdum görüyor musunuz arkadaşlar? İnanılmazı başardım.
Hayır, evet.
Lan giriyordum ha.
Tam şuraya hoppa hop.
Tam burada 3 vuruluyormuş. Denendi, onaylandı.
Burada Alp 3 vuran net.
4 dolar gibi ama ya.
Burada 5 vurduracaksın oğlum burada 5, 6 falan
Oha.
5 mi?
hatta.
Kerem abi tekte geçebilir misin?
5 nasıl vurulur oğlum, manyak mısın?
Ya için çıksın oyun kere be.
Mesko aşağı düştü.
<laughs>
<laughs> Ya Mesko.
Kerem abi bu arada full hız vur, geriye doğru dön.
<laughs>
Hayır sakın full yapma.
Yo çiçeğim merak etme sen.
Full hız yap. Ne beni?
Helal.
Salak.
Full hız yapmazsan böyle olur işte.
Aa, ben sana dedim yapma diye.
<laughs>
Peki Kerem.
Abi inanılmaz.
Evet.
Full iş kazanamayı biliyor musun sen?
Nereden bilsin lan, ona yaşım yeter onun.
Ne?
Diğer Kerem bilir ama.
Nasıl? Ha.
Ne yapar mıyım?
<laughs>
<laughs> Oğlum duymadın mı hiç full iş kazanama?
Abi seni niye buradan devam ettiriyor oyun?
Kardeşim delik aşağı attı beni orospu çocuğu delik. Bak şimdi.
<laughs>
Kerem abi sen buradan yukarıya çık.
Allah Allah.
Sollu. Lan oğlum sollu diyorum ya.
Oğlum çok kötü oynuyor. Berbat. Kusmuk gibi oynuyorsun ya.
Sürenin bitmesini bekliyorum.
Bulamaç gibi oynuyorsun. Bokum gibi oynuyorsun.
Ne gibi?
Vur artık şu delikten vur.
Vur vur vur.
Karşım.
Vurma bekle. Bekle Kerem.
Aa bak sağdan sola
Süre bitiyor, süre.
Kerem beni dinle.
çarptı.
Beni dinle. Sola, sola cross al.
Süre bitiyor.
Sola cross al.
1-0 bitti tamam.
Ha, bitti mi? Ya bu mercimeğin muhabbeti başkaymış.
Evet evet.
<laughs> Bence.
Hakikaten sıkıldım birinci olmaktan ya. Bir heyecan yok şu an. Erkut Markut da golf oynuyorum diye
Ya amına koyayım, bu
Ya illa bana tryhard
geçiniyor da.
adam nasıl böyle konuşabilir ya?
yaptıracaksınız ya.
Alp abinin şu an kudurduğuna yemin edebilirim. İyi
Tabi tabi çıldırıyor
Evet.
anlamda.
şu an.
İyi anlamda yani.
Evet.
<laughs> Aha burada sıçtık.
Evet.
Bakın şimdi map'i algıladım. Şöyle geçtim zaten.
Kerem abi buranın olayı ne biliyor musun?
Yani.
Buranın olayı tam olarak shift up abi.
Buranın olayı şu kardeşim bak. Bak gördün mü? Girdik tek tek attık kardeşim.
Oğlum bak copy paste'çiler var burada. Vallahi sövüyorum hemen.
Ya of.
Ne copy paste ya, senden yarım saat sonra geldim.
Ortaya mı giriyoruz en sola mı giriyoruz abi?
Ortaymış orta amına koyayım. Ben en sol zannettim.
Benden yarım saat sonra gelince kopyası olmuyor mu abi?
Lan!
Orta Mesko orta. Çok iyi Mesko, bir tane daha. Helal, bir tane daha.
Kanka bu ne ya amına?
Oğlum adam tık tık yapıyor amına koyayım.
<laughs>
Neyse tamam girdik herhalde.
Helal lan Klein.
Vay be, sen Acer at Valorant'ta Immortal'lara.
Kerem.
Burada gel 62 vur amına koyayım.
Ayıp.
Olur abi yani 7 saatim var. 17 olsa daha az vururdum.
Helal lan sana.
Erkut'u geçersin herhalde bence ya.
Abi Erkut 200
Nerede geçecek beni ya?
Erkut var ya
Golf'te geçemez mi?
3 monitörüyle sürekli izliyor abi ya.
birinci bile olur.
Erkut, Mesko ile birebir Valorant atar mısın? Götüne güveniyor musun? Evet ya da hayır.
Atarım.
Tamam, kuracağız. Şimdi.
Ama şu an değil yani.
Ya siktir git amına koyayım o
Atarım dedim ben.
Ağladım.
zaman. Şu an değil ne oğlum?
Biraz ağlama var.
Nereye giriyoruz? Ortaya mı buradan?
Ya kanka zaten giremeyeceksin.
Tamam.
Vur bir yere amına koyayım. 200
Tam şuraya giriyoruz Mesko bak.
Kero.
Dur lan. Dur lan.
Gördün mü?
Kero.
Giremiyorsun.
Helal olsun lan sana.
Sırtındayım lan seni şimdi izle.
Ay Alp abi.
Oradan. Oyun oynuyoruz.
Hayır, hayır, hayır.
Niye Aa, durduk lan.
Nereden vurdunuz kanka? Yeşil mavi arası mı?
Hadi oğlum.
Beyler.
S'ye vuruyorsun. S'ye vuruyorsun.
Diren ha? Cidden mi?
S. Evet.
Oğlum beni anasının
Yalan yalan.
Bir tık sağdaydı ya.
amına yolladı ya.
Ben de yeşil mavinin tam sıkıştığı yere vurdum.
Sen eğim mi alamadın Alp?
Yemin ediyorum aşırı sinirlendim.
Yok, eğim aldım. Üzerinde kaldı.
Sikerim he.
Laflara bak, benim için bir kanıttırmalı gaming yapar mısın diyor. Nasıl bu hale geldik biz ya? <laughs> Topluluk olarak yani.
Kerem oradan tek at kanka. Ne olur tam karşına vur bak.
<laughs>
Hah. İşte bu.
Oy.
Helal lan Kerem.
Oy.
Abi yok mu?
Amına
Ya amına
Helal lan.
koyayım Kerem ya.
kodumun sonuna kadar basacağım, sinirlendim.
Siktir git duş al ya.
Alp abi.
Aa, çok sıkıldım.
Efendim.
Valorant düzeldi mi? Ellerim ateş ediyor da.
Evet abi ben oyunu falan aratabildim. Tekrardan serverlar gitmezse düzelmiş gibi.
Gitmez gitmez, konuşuruz.
Gitmez gitmez.
Tek atılan bir map yok mu ya, orada atsaydık ya.
Aa burada işte at.
Var burası kanka.
At hadi.
Hadi deniyorum. Nereye sokmamız lazım?
RNG amına koyayım. Vuruyorsun gidiyor ya.
Sağa.
Ha, bu çok kolay bir şey bu arada.
Akuva!
Aha attım ben. Yarrak attım ama.
Ah siktir ya.
Attık. Tren abiyle attık biz.
Attılar vallahi.
Hop Kerem sırtına bindim böyle.
Umarım bug'a girersiniz.
Kerem hemen abonelerimi gönder.
Tek attım lan.
Bas alt F4 abi, gönder, beklemesin kimse ya.
Kerem bindim mi sırtına Kormantor?
İner misin?
Bir saniye.
Hayır.
Rica ediyorum. Ben bir de burada duracak mıyım?
İnersem cüyüm. Dur lan orada inşallah.
İyi durmadım. Gel.
Evet, gamer her oyunu ortalamanın üzerinde oynar.
Biz de biliyoruz.
Mesela ortalamaya bir çizgi çekelim şuradan. 3, 6, 7 kişiyiz. Diren ortalama olsun.
Evet ben ortalama oynarım gördüm.
Kormantor, Mesko ve Kerem çöp. Alp, Erkut ve ben iyiyiz gibi.
Gerçek bir gamer'ım.
Düşünelim.
Hop.
Eyvallah.
Bakın tek attım, gördünüz mü? Sanırım gençler.
Şimdi kuracağız Valorant. Erkut kaçma hiçbir yere.
Yo niye kaçayım
Oğlum
Yo abi şu an büyük
da.
tamam.
ihtimalle oynayamaz şeydir. Cibil şakları vardır.
Bak beni konuşturdunuz, sikerim şimdi.
<laughs>
Sık abi.
Ne olacak abi?
Lan nasıl buraya gidiyorum?
Abi bize şekilli bir giriş yapar mısın burada?
Lan tamam çok iyi vuruştu bu arada. Semih Saygıner gibi oynadın abi, helal olsun. Helal olsun, inanılmazsın abi. Uf.
Öndeki duvara vurdurup.
Bir tane daha vurursan Erkut seni geçiyor abi.
Vurdurup murdurup neler oluyor ya?
Bak öndeki duvara vurdurup oradan gireceğiz. İzle. Çok iyiydi.
Şunu şöyle.
Ha, Kerem nasıl biliyor beni?
Can tebrikler, ikinci oldun abi.
Helal. Aa birinci oldum.
Erkut birinci bu arada.
Siktir git yarrak birinci.
İkinci oldun abi.
Bas alt F4.
Bir de böyle oyunun başına falan konuşuyor ya. Erkut birinci.
Valorant kurdum.
Erkut birinciydi alt F4 geldi.
Ben ikinciyim.
Valorant kurdum. Lan laflara bak. Yemekte tavşan rosto var.
Ne oluyor lan?
Bir işlem yapıyorum da onunla uğraşıyorum ya.
Aboneleri gönderecek kötü olduğu için. Kerem Gültekin bok gibi golf oynadığı için 10 abone göndermiş. Cihan, Onyxia, Dexon, Knightse, Senseinis, Flash, 12.
Kerem seviyor abonelik.
Doktor, Last Devil, The Mad ve Nasty'ye göndermiş. Çok teşekkürler Kerem. Nice, nice
Ne
Last Devil.
golflerde görüşmek üzere.
demek, ne demek.